Selam buralar, nasılsınız? Haydi hızlıca bir battle'a girelim. Ne seçelim ne seçelim? Emir destesi mi? Piyade destesi mi? Hadi piyade destesi oynayalım. Hızlı bir oyun olmasını umut edeceğiz piyade destesiyle oynayarak. Şimdi buralar. Biz rakibimizi beklerken neyden bahsedelim? <clears throat> Kards'ın son zamanlardaki aktivitesinden bahsedelim. Kards e, geçtiğimiz e, sezona göre daha süratli e, içerik oluşturmaya, daha fazla içerik oluşturmaya başladı. Bunun sebeplerinden bir tanesi geçtiğimiz dönemlerde biliyorsunuz çok fazla paralı oyuncunun devreye girmesinden bahsediyorduk. Pek tabii ki bunun e, oyuna katılacak yeniliklerle ilgili olarak bir artı özelliği vardı. Bu paraların yerine gittiğini görüyoruz. E, paraların bir kısmı yatırım olarak değerlendiriliyor, oyunu geliştirmek için kullanılıyor. E, pek tabii ki bu yatırım aynı zamanda daha fazla para kazanmayı da e, sağlayacak yeni e, paralı içerikler üretilmesini sağlıyor. E, ancak e, en nihayetinde oyunun e, para özelinde dönmemesi için de yapılması gereken şeyler var. Şimdilik onları görebilmiş değiliz Kards'tan. Umarız bunlar da gelir ve bir denge sağlanır. Şimdi oyunumuz başladı. Karşıda paralı bir, yine paralı derken paralardan geldi. Paralı bir e, Amerikan destesi var. Ona karşı oynuyoruz. Hmm, şunun şeyini indirdi. Peki. Şimdilik öne sürmeyeceğim o piyadeyi. iki bir ile bir ikiyi almasını istemiyorum. Yesin o oradaki. Ya onu yesin ya da biz onu yiyelim o şekilde. Evet. Bunu istiyorum çünkü. Çok güzel. bir K sıfırdan da Blitz'i var. Çok güzel. Harika oldu.
O dört beş. <clears throat> dört beş orada iyi olmadı. <laughs> Ama şunu kullanabiliriz. Ee, çok güzel oldu gene. İki kart çekti. Fransız şeyi var. Müttefiki var. Hmm, bir K birden birisiydi bu değil mi? Onu şimdi harcamayalım. Şunu harcayalım. Güzel. dört dört uçak girdi de oyuna. üç damage çok zamanında çok güzel, gerçekten yerinde geldi. Şimdi ee... ah hayır o değil ya. Tatsız. Tatsız. Före elemanı vurdu ya. üç dokuz guard attı Fransız kartı. Hiç sevmediğim kartlar bunlar.
Şimdi o bunun atağını arttırdı. O bir işe yaramaz aslında, bizim bizi etkilemez. Zaten zayıf adamlar var karşısında. O bunu of evet şimdi kötü oldu işte. Bir de tank attı. İşimiz zorlaşmaya başlıyor. Şimdi şu guard'dan kurtulmamız lazım bizim. dokuz. Bu da guard'da saldıramayacağız değil mi? Artı ikisi alıyor. Hmm. Şunu şununla halledelim. iki, dört, altı, yedi yine ön tarafı temizleyemiyor. Şöyle sokalım bunu. üç, üç, iki, üç. Ön tarafı yine tıkadık. Elinde kartlar var. Bizim için oyun kötü şu an çünkü elimizde kart gelmedi. Artık desteden ne çekersek onu oynamak zorundayız. Guard'la koruyor. beş dokuz guard'la koruyor üstelik. Ee, şimdi oyun artık ondan yana dönecek. Yapacak pek bir hamlemiz olmayacak eğer düzgün bir kart gelmezse. O bunu öldürmek istedi. Pek tabii ki olmadı. Bu çok fazla kart vardı. O çok zor onun için. Mantıklı hareketler yapıyor. Şimdi beşin üstüne e, bir dört vurmamız lazım. Vuracağız. dört canı kaldı. Bir sonraki el ön taraftan e, temizlemesi lazım. Ya da guard atması lazım. Of, herkesi tamir etti. Tabii bu durumda tatsız oldu o. üçe yükseltti hasarını.
Ne atacak? altı K'sı var halen. Uçak attı altı dört. Bir canı kaldı. Kritik bir noktada oyun. Uçakla Sovyet askerlerini temizlese bir sonraki el gene kaybedecek. üç random unit seçti. Şey kart çekti. Yani bir tanesini çekti ve şimdi kullanacak ya da kullanmayacak. Ve evet, işte bu. Random enemy'yi H Q olarak seçti bizim adamımız ve oyunu kazandırdı bize. Çok iyi bir sondu. Eminim ki çok üzülmüştür. Çünkü e, random e, damage'i kartlara da verebilirdi. Bu durumda oyunu kesinlikle o kazanıyor olacaktı. Buralar güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki battle'da görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Likelamayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın.